Merhaba arkadaşlar, Takı Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben İlknur Dökmez. Bugün sizlere bu gördüğünüz aletin nasıl kullanıldığından bahsetmek istiyorum. Bugün çok fazla malzeme görebilirsiniz ama e, bu malzemeleri e, size anlatmak için koydum. Yalnız e, bugün bu aleti tanıtacağım. Bu aletin ismi Looper. Tek seferde e, kullanabiliyorsunuz bunu. Yani bu gördüğünüz bütün aletlerin yerine sadece bu aletle işinizi yapacaksınız. O yüzden e, hemen işleme geçebiliriz. Böyle gördüğünüz gibi teller var. E, ya da böyle işte yirmi sıfır nokta yirmi milimlik, yani sıfır altı da diyebiliriz herhalde. E, ülkelere göre değişiyor. Bu da altmışlık ya da altı milimlik diyebiliriz. Tellere ihtiyacımız var. Kararmayan takı için kullanılan tellerden. Ya da böyle elimde gördüğünüz gibi böyle arkası çivi gibi olan var. Bir de böyle delikli olan var. Bunlar takılarda kullanılıyor. Bunlarla nasıl e, yapabileceğiz? Hepsini tek tek göstereceğim. Elimde Swarovski'nin kristali olduğu için delikli çiviyi alıyorum. E, buradan böyle girdiriyorum. Sonra looperi alıyoruz elimize. Burada deliği var. Ama e, buradan şöyle girdireceğiz. Size göstereyim hemen şöyle. Ve buradaki delikten çıkacak. Bu şekilde. Ve elimizle bastırıyoruz. Ve altta da e, iki tane gördüğünüz gibi şöyle bastırmak için diğer aletlerde olduğu gibi bastırma yerleri var. Bu şekilde. Ve sonuna kadar ittirdikten sonra şöyle elimizle tutalım. Böyle ve kapatıyorum yavaş yavaş ya da hızlı bir şekilde, fark etmez. Kalan parça buradan arttı, artanı da kenara koydum. Ve buradan böyle açıyorum. Gördüğünüz gibi hemen oldu. Bir seferde kıvırdı, aynı zamanda kesti ve düzeltti. Bu aletlerin e, yaptığını yapıyor. Tek bir seferde bununla yapıyorsunuz. Ve gerçekten çok şık oldu. Hemen e, bir e, küpeli takıp ya da bileklikte kullanabilirsiniz bunu.
Çok güzel oldu. Hemen bir daha deneyeceğim diğerleriyle de. Bir miktar e, takı telimizden kestikten sonra ve gördüğünüz gibi hemen buradan girdiriyorum. Bu şekilde. Ve ucunu kıvıracağım. Bu şekilde kıvırdı. Ama isterseniz bunu düzeltebilirsiniz de. Şöyle tekrar girdiriyorum. Şöyle düzgün bir şekilde çıkar. Şimdi böyle bu oldu. Olduktan sonra hemen kristali takıyorum. Bu şekilde taktım. Buradan tekrar girdiriyorum. Sonuna kadar şöyle, pardon, kayıyor. Sonuna kadar girdireceğim. Elimle şöyle tutmam lazım kaymasın diye. Bu şekilde elimizde tutacağız. Ve buradan şöyle bastırdığım zaman gördüğünüz gibi kapandı. Ve bu kısımlarını kapatmıyorum. Birazdan kapatacağım. Çünkü hepsini birbirine eklemek istiyorum önce. Tekrar alıyorum bu şekilde. Ve buradan girdiriyorum sonuna kadar. Ve buradan girdiriyorum. Ya bunu aslında sadece bir kenara yapacağım için ziyan olmaması için şöyle şuradan içinden tam girdirmeden kıvırması için e, tutuyorum. Şöyle ve şöyle hafif eğebiliriz. Şöyle oldu. Bu parça olmaması için e, biraz geriden tuttum. Yani tam sonuna kadar getirmedim. Şimdi ama e, sonuna kadar getirebilirim. O yüzden tekrar aynı yapıyorum. Kristali girdirdim. Böyle de tutabilirim veya böyle de tutabilirim. O zaman biri bir tarafı e, düz olarak çıkar, bir tarafı da böyle çıkar. Ya bir de öyle deneyelim. Şöyle tutacağım. Şimdi bir de girdireyim önce şuraya. Burayı tutarken ayarlayabiliriz böyle.
Sonuna kadar ittirdim ve bu şekilde. Şimdi demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bir tarafı gördüğünüz gibi aşağı doğru düz, bir tarafı da ortadan bu şekilde oldu. Çünkü bunu takarken daha rahat, güzel olur birbirine. Bakalım birazdan da onu deneyelim. Hemen açıyorum şuradan. Bu kısımlarını düzeltiyorum. Şurada biraz açıklık kalmış. Burası benim işime yarayacak. Buradan bunu girdiriyorum. Burayı biraz daha açıyorum ve şöyle tutayım. Açtığım için açıyorum ve açtıktan sonra hemen buradan girdiriyorum. Ve tekrar şuradan düzeltmem lazım. Şöyle düzeltiyorum. Bu kadar. Bundan isterseniz küpe, bileklik yapabilirsiniz. Çok kolay bir şekilde. Hemen teli alıyorum. Şuradan girdiriyorum. Sonuna kadar girdirebilirim ama şöyle ziyan olmaması için şöyle şuradan hemen içinden şöyle kıvrılması için şöyle yapacağım. Ve çıkıyor hemen. Burayı bu sefer böyle yaptım. Bir dahaki sefere de farklı deneyelim. Ve kristali de taktım. Kristali taktım. Sonuna kadar girdireceğim bu sefer. Şöyle hemen bastırıyorum. Yalnız e, bu şekilde oldu. Hemen e, buradan açıl. Burası tam açık olduğu için şöyle yanı da kıvırabiliriz hemen. Şöyle. Ve yaptığım diğer kristalli de birleştirelim.
Evet. Şık oldu. <laughs> Şöyle göstermeye çalışayım. Çok tatlı. Evet, gördüğünüz gibi çok şık oldu. Bunu isterseniz uzatıp kolye, küpe, ne isterseniz bileklik yapabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bana sorularınız olursa bu videonun yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın.